Merhaba tarih meraklıları. Eski Türklerin kapılarını çalan bir yabancıya ne dediğini hiç merak ettiniz mi? Tanrı misafiri derlerdi. Eski Türk kültüründe misafir gök tanrıdan bir hediye olarak kabul edilirdi. Göçebe atalarımız her zaman fazladan yemek pişirir ve çadırlarında bir misafir gelirse diye yer hazır tutarlardı. Bir misafiri geri çevirmek çok büyük bir günahtı. Hatta bir atasözümüz bile var. Misafir kısmetiyle gelir, ev sahibi ikramıyla. Bu gelenek Osmanlı İmparatorluğu döneminde de devam etti. Her şehirde zengin veya fakir herkesin yemek yiyebileceği aşhaneler vardı. Misafirperverlik göstermek toplumsal bir görevdi. Misafirlere özel ilgi gösterme geleneği bugün hala yaşıyor. Bunu misafirlerin bolca yiyecek ve ilgiyle karşılandığı Türk evlerinde görebilirsiniz. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Bu geleneğin ne kadarını günümüz dünyasında görüyorsunuz?